Merhaba arkadaşlar. Bugün size Nivea Yatıştırıcı Yüz Temizleme Köpüğü ile ilgili bir video paylaşıyorum. Markette satılıyordu. Badem yağı özüymüş arkadaşlar. Kuru ve hassas ciltler için. Cildi kurutmadan derinlemesine temizler. Bakımlı görünen yumuşak bir cilt için diyor arkadaşlar. Kullananların yüzde doksan dördü onayladı. Daha yumuşak bir cilt hissediyor arkadaşlar. Bu şekilde yüzümüze sürüp yıkıyoruz arkadaşlar. Daha sonra yüzümüzü duruluyoruz. Daha önceden kullandığım bir ürün arkadaşlar. on üzerinden sekiz puan diyebilirim. Sizlere Nivea Yatıştırıcı Yüz Temizleme Köpüğü ile ilgili bir video paylaşmak istedim. Videoları beğeniyorsanız beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.